Merhaba TEKNO Radar takipçileri. Bugün sadece serinleten değil, aynı zamanda evinize tarz katan bir klimayı inceleyeceğiz. L G ArtCool A C on iki B H üretici kodu ile on iki bin B T U A plus plus enerji tasarrufu ve on yıl inverter motor garantisi ile otuz metrekare odanız için ideal bir klima. Daha büyük odalarınız için on sekiz ve yirmi dört binlik klimaları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. ArtCool ismini boşuna almamış. Ön yüzündeki aynalı tasarımı bu klimayı sıradan cihazlardan çok farklı, modern ve sade çizgileriyle evinizin havasına şıklık katar. R otuz iki çevre dostu gaz kullanımı, Dual Inverter teknolojisine sahip yeni, daha hızlı soğutma, daha sessiz çalışmasını sağlıyor. Sessiz modda sadece on dokuz desibel arkadaşlar. Gece rahat uyku uyumanızı sağlar. Wi-Fi özelliğiyle işten eve gelmeden evinizi serinletir, serin bir ortamın keyfini sürersiniz. Çift filtre sayesinde de toz ve bakterileri yok eder. Ayrıca otomatik temizleme özelliğiyle cihazınızın içi de her zaman hijyenik kalır. Sağlığınız da size kalır arkadaşlar. Sizler bu klimayı evinizde görmek ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve Teknoradar'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve serin kalın.